Herkese merhaba, ben Murat Berk, Kredi Yatırım'dan bu hafta da sizlerle birlikteyiz. Bizdeki ana konulardan bir tanesi Merkez Bankası'nın faiz indirip indirmeyeceği, indirecekse kaç baz puan indireceği ve hangi toplantıda indireceği. Biz şu an bir e, dışsal bir şok yaşanmaması, içsel dinamiklerde ciddi bir bozulmaması durumunda Eylül'de faiz indirimi bekliyoruz. E, üç yüz baz puan civarını indirebileceğini de düşünüyoruz. Bu çerçevede e, Merkez Bankası Perşembe günü ve yeni enflasyon raporunu yayınladı. Orada e, ara hedeflerle tahmin aralığını ayırdı. Yani daha önce tahmin aralığı piyasalarda bir hedef gibi görülüyordu ama bunun böyle olmadığını e, Merkez Bankası daha açık bir şekilde belli etmiş oldu. Örneğin e, şu an ara hedef yirmi dört, iki bin yirmi beş sonu için tahmin aralığı yirmi beş yirmi dokuz. Şimdi ne anlama geliyor? E, enflasyon tahmin aralığı içinde kalırken ara hedefin üzerinde kalması durumunda çok ciddi bir faiz indirimi e, olmama ihtimali artıyor. Bu bizim görüşümüz, benim görüşüm daha doğrusu. E, ama biraz kafa karıştırdı gibi sanki piyasada ama olayın şeyi, mantığı basit aslında. Yani e, yüzde beşlik orta vadeli hedefin çok da anlam ifade etmediği bir ortamda Merkez Bankası'nın ara hedef belirlemesi bizce anlamlı ama Merkez Bankası açısından da e, önemli bir sorumluluk oluyor. Herkese iyi haftalar diliyoruz.